Orman yangınları. Orman yangını diye bir şey mi var kardeşim? Yunan gizli servisi zaman zaman Kürtlere, zaman zaman da Kürtler kendi inisiyatifiyle ya da dış dinamiklerden ya da süreci baltalamak isteyen diğer gizli servisin yönettiği örgütün hücrelerine, hücreleri de çok açık, H D P'nin gençlik kolları yani, başka bir şey değil. Ormanları yaktırıyor. Adamlar yakarken gizlenmiyor bile. Yani tutuştururken çekilmiş görüntüleri var. Televizyoncularda da var. Bunları yayınlamayın deniyor. Devletin elinde de var. Bunları yapan yüzde elli Yunan gizli servisinin Kürtleri, yüzde ellisi de diğer bağımsız Kürtler yani. Kendi hareket eden ya da kim için hareket ettiği belli olmayan tipler. Şimdi bir milyonluk bir ordu besleyeceksin. Jandarma oturacak bunlar. Altlarına jipler veriyorlar. Jipler jandarma karakollarının önünde. Bunlar orada işte, ee, içki içenlerin kontrolünü yapıyor. Ya kardeşim, Türkiye bırak içkiyi miçkiyi sen ya. Jandarmayı ormanın etrafını çevir bakalım. Belli bir süre zarfında da yazın içeride işi olmayan yasak bölge ilan et ve vur emri çıkar. Vur emri. Bakalım o ormanlar yanıyor mu, yanmıyor mu? Hadi denesenize. O kadar drone var, SİHA var. Ormanların üzerinde yirmi dört saat uçur. Jandarmayı ormanlarda yirmi dört saat devriye gezdir. Jandarma yetmiyor mu? Kara kuvvetlerini de sok abi. Ne yapıyor ki şu anda? Kara kuvvetleri ne yapıyor yani? Bu kadar asker ne iş yapıyor? Bu bedelliler ne iş yapıyor? Bırakın bu işleri ya. Ormanı isterseniz yaktırmazsınız.